Kaç?
<laughs> Umarım bug değildir ya.
Ama sıfırdayız zaten.
Aa lan, o harbi anomaliymiş.
Sıfıra geldik.
Bruh.
Kadın.
Kadın.
Eli yok.
Ah! Bu arada, o yüzden geri gidiyorum şu an.
Oo evet. Aynen olay oymuş. Az önce de 8 yazıyordu.
Tamam, ona hiç bakmadık oğlum.
Bunlara 8 yazıyor.
E ama.
Bir daha girelim.
Sıfırdaysa onun alakası yok.
Aynen bu arada. Dur bakalım. Alakası var sanırım, 2 oldu.
O. Nasıl lan?
Çıkış 8 bir daha.
E ama.
Bir daha deneyelim.
Her <laughs> 3 olursa bu oyun bug'ı var.
Dur. <laughs>
Korktum ha içine. A.
3 oldu oğlum.
What the fuck?
Bir daha 8 geldi yerden.
<laughs> Oo, bu ne ya?
Abi lütfen sıfıra dönmeyelim ya. 0.
Böyle gölgede bana bakıp böyle durdu ya, oraya kesin geri.
Ben geri git, geri git, geri git, geri git. Oğlum geri gidemedik.
E,
Oğlum ne yapıyorsun? Oğlum bu kadın ama duruyor.
evet.
Anomali işte. Geri gitmemiz lazım. Niye duruyorsunuz?
Ya bunu derse kafa atarım duvara.
Evet bu arada sıfıra gideceğiz. Kadın duruyor yani. Bu anomali değil mi mantıklı?
Ya.
Tamam kadın yürüyor.
Okey, bunu
Farklı yürüyor biraz ama olsun.
Yo, böyle yürüyoruz zaten, yürü.
Böyle mi yürüyor ne bileyim, değişik geldi.
Ahmet Mumolk.
Bir şey diyeceğim, dur, geri gidiyoruz, geri gidiyoruz, geri gidiyoruz. Ya o önemli değil.
Niye?
Yazısı bile farklı. Burası yazmıyor muydu? Neyse boş ver, gel gidelim.
Boş ver.
Kadın yürüyor. Çıkış 8 yazıyor.
Oha.
Geri gideceğiz.
Omuzla. Geri mi gidiyoruz?
Evet bir dakika ama.
Bence bununla alakası yok ya.
Neyle?
Bununla.
O olmasın ne var ki oğlum? Çok spesifik şeyler mi sordular acaba yazılmazdı böyle?
Az önce de aynı. Abi.
Bence burada bir şey yok.
İleri mi gidiyorum? Bence geri.
<laughs> Yürüyüşün çok komik lan.
Biz de yanlış mı oynuyoruz?
Don't overlook any anomalies. If you don't find anomalies,
Ha bak. If this sign says number 9,
Ama bilmiyoruz İngilizce. Bana göre güzel İngilizcesi. Acaba Türkçe ne diyor bilemem.
then go straight to the exit.
if this sign says number. What?
S Y M L T B.
Oha, geri dönememek acaba şey mi?
Kadın yürüyor. Çıkış 8. Gel dönelim mesela, geri dönelim.
E geri dönemedik. Geri dönemedim.
Geri dönemedim. Geri dönemedim. Geri dönemedim.
Direkt geçecek işte, Allah Allah.
Harbiden. Şu metro çok güzeldi ya.
Aynen, metro direkt geçiyor. Ha?
2'yi de 1'e düştük.
Nasıl oldu lan, direkt sıfıra düşüyor.
Bilmiyorum.
Abla orada bir takıldı.
Tamam.
Bize bakıp kaçtı sonra.
Bir dakika ama şey diyor, 9'sa çıkışa doğru ilerleyin diyor.
Ama sıfıra düşersek seni permaban.
4'teyiz.
Yeah. E her 8 gördüğümüzde döneceğiz mi? Ne saçma. Aa 8.
Biraz bekleyelim.
He. Acaba o hep mi yamuk acaba?
Yamuk. Yo, ilk başta düzdü ilk girdiğimizde.
O zaman bir tablo yamuk, bir 8 yazıyor, hemen dönelim.
5.
Oh.
Bence anomali var.
Hı.
Ses geliyor, şu bir şey bağırıyor.
Koşamıyorum.
Bir daha geri lan.
Emin misin?
Evet.
Ama bir şey diyeceğim. Gel gel.
Dönemedik zaten.
Şey yapamıyoruz.
Çıktık.
Uuu, uuu. Ne var orada?
<laughs> Sadece biz şansa balı tutturduk ha.
Ne var?
Merry Christmas, everyone. Except for you. You've been a cunt.
Smokey, what the hell? I see someone. Whoa! Whoa! Ho, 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 Nick. What the fuck?